Hayvancılık sorularıyla devam ediyorum. Buna göre verilen hayvancılık faaliyetlerinden hangileri doğal çevre koşullarından en fazla etkilenir? Arıcılık doğal çevre koşullarından en fazla etkilenen hayvancılık türüdür. Kümes hayvancılığı etkilenmez, manda hayvancılığı etkilenmez, büyükbaş hayvancılığı çok az etkilenir, besi ve ahır hayvancılığı çok az etkilenir. Büyükbaş mera hayvancılığı dese bir miktar belki etkilenebilir. Bu diğerleri etkilenmez. Sorumuzun doğru cevabı Adana olacak. Arıcılık mevsim şartlarından, doğal çevre şartlarından, doğal çevre koşullarından en fazla etkilenen hayvancılık türüdür. Yandaki haritada bazı hayvancılık türlerinin yaygın olduğu alanlar taranarak gösterilmiştir. Haritada işaretli alanlarda yaygın olan hayvancılık türü hangisidir? Şimdi iki numara zaten kafadan sığır. Niye sığır? Erzurum Kars bölgesi sığırın en fazla yapıldığı bölgelerden birisi. Bir numarada Samsun'da en fazla mandacılık görülür. En fazla Samsun'da mandacılık görülür. Bir numara Samsun'u gösteriyor. Manda ve sığır, sorumuzun doğru cevabı Bursa. Aşağıdakilerin hangisinde büyükbaş yetiştirici yapılmasının nedeni diğerlerinden farklıdır? Kocaeli. Nedir bunun nedeni? Kocaeli'de insanların fazla olması. Besi ahır hayvancılığı yapılır. İnsanların fazla olduğu için yapılır. Erzurum'da iklim şartlarından dolayı yapılır. Konya'da yine nüfus fazlalığı, İzmir ve Ankara'da yine nüfus fazlalığından dolayı büyükbaş hayvancılık yapılır. Yalnızca Erzurum Kars çevresinde büyükbaş hayvancılığı yapılmasının sebebi mevsim şartlarının büyükbaş hayvancılığa elverişli meraların o bölgede fazla bulunması. Yandaki haritada bazı alanlar taranarak gösterilmiştir. Haritada işaretli alanlardan hangisinde kıl keçisi yetiştiriciliği en az yapılır? Kıl keçisi yetiştirici, yetiştiriciliği Teke Taşeli bölgesinde, Adana'da, Siirt'te görülür. Ankara'da görülen şey tiftik keçisidir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Adana'dır. Türkiye'de balıkçılığın en az geliştiği denizden en çok geliştiği denize doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisidir? En çok Karadeniz'de gelişmiştir balıkçılık. Ondan sonra Akdeniz'de, ondan sonra Ege'de. En az Ege'de, sonra Akdeniz'de, sonra Karadeniz'de gelişmiştir balıkçılık. Böyle bir soru var. Çok da önemli mi bu soru? Çok da önemli değil. Ama yine de görmüş olalım. Haritada ipek böcekçiliği yapılan en yaygın beş alan gösterilmiştir. Buna göre en fazla üretim yapılan alandan en az üretim yapılan alana doğru sıralama hangi şıkta doğru verilmiştir? En fazla Diyarbakır, yani üç numara, hepsinde üç numara. Ardından Ankara, Diyarbakır, Ankara iki numara. Şöyle Antalya, Muğla, Bolu diye sıralaması lazım. Diğeri de Antalya. Şurası dört numara. Muğla beş numara, Bolu. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. İpek böcekçiliği Diyarbakır, Ankara, Antalya, Muğla, Bolu. Diyarbakır, Ankara, Antalya, Muğla, Bolu diye sıralanır.
Diğer soruya geçelim. Hangisinde arıcılığın yani bal üretiminin en fazla yapıldığı iller en çoktan en aza doğru sıralanmıştır? Arıcılık Ordu, Adana, Muğla, Sivas, Siirt. Ordu, Adana, Muğla, Sivas, Siirt. Türkiye'de koyun yetiştiriciliğinin en fazla geliştiği ilden en az geliştiği ile doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisidir? Koyun en fazla Van'da, ardından Konya'da, ardından Şanlıurfa'da, Diyarbakır ve Ankara'da. Van, Konya, Şanlıurfa, Diyarbakır, Ankara. Van, Konya, Şanlıurfa, Diyarbakır, Ankara ve sorumuzun doğru cevabı sorumuzun doğru cevabı burada Adana olur. Böylelikle hayvancılık soruları da bitmiş oldu.